E, sahiplendiremediğimiz için, e, bir de kısırlar ikisi de, sahiplendiremediğimiz için e, besleme noktalarına bırakıyoruz. E, bu aynı yere bırakmak istemedik çünkü orada e, şey riski var, o pencere kapanması lazım. E, oradan aşağı düşüyorlar. Biz de gidip orayı kontrol edeceğiz. Belki farklı farklı köpekler de vardır orada. Gerçekten e, iyi bir yer değil. Nemliydi böyle girdiğimde içine. Şimdi mama şey yapıyoruz, döküyoruz. Bak, dünkü döktüğümüz tüm mamalar gitti.
Ee, şey dogoları, dogoları gösterelim. Arkadaşlar, burada iki tane dogo var. Ee, sahiplendirmek istiyoruz bunları. Biri burada. Diğeri de orada. Sular var mı? Sular var. Bunlar hiç buradan ayrılmıyor. Ee, bunları sahiplendirelim. Alright. So guys, the video of the progress on those dogs will be released soon, hopefully. Uh, those two old dogs. So we've got two less dogs now on the rooftop hospital, uh, which is great. And it leaves us more room for, you know, other dogs uh, for us to treat. They're beautiful dogs. Şunlara bak ya. Ne güzeller. Hatırlıyor musun, ilk geldiğinde burada yere düşmüştü. Buradan almıştık.
Yürüyemiyordu.
Yürüyemiyordu. Şimdi burada normal. Okey. Kapatabiliriz.
Hı.
Hoppa.